Orada var mı oldu? Orada var ya, o şişkiler var. Ne o şişkiler var? Röportaj kirli kalsın, o bende. Ata'yı dur dayı. Oraya mı maradın? Oraya kirli kalsın. Röportaj kirli kalsın. Röportaj kirli kalsın. Oraya mı kirli kalsın? Kamu var mı? Kamu var mı? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kamu var mı? Ya ne oldu? Biri var mı? Biri